Ben seni kendime güneş sanırdım. Aşkımla tutuşan ateş sanırdım. Bir sevgili, bir dost, bir eş sanırdım.
Hani ölmez diye beni sevmiştin? Aşklar mı değişti, sen mi değiştin?
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Lanet olsun sana ey zalim felek. Ömrümü çarkında boşa döndürdün.
Lanet olsun sana ey zalim felek. Ömrümü çark.
Şu adamı arıyorum. Çok kısa zamanda bulmam gerek. Tanıdın mı?
Benim bir zayıf tarafım var. Benim zayıf tarafım, ben insanlara böyle çabuk güvenirim. Böyle insanlara inanırım.
Kimseye güvenme. Hiç kimseye. Ben bu sayede ayakta kalabildim.
Bence kimse kimseyi gerçekten tanıyamaz.
Neden?
Sorduğumuz sorulara aldığımız cevaplar lafı edenin vicdanı, insafı kadar da o yüzden.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.